Twitch'te kara para aklamaya ve terörü finanse etmeye müsait yeni bir sistem var. Şu anda bu sistem bazı insanlar tarafından para kazanmak için yapılıyor ve bir açık değerlendiriliyor şu anda ve bu yasalar sebebiyle bir suç teşkil etmiyor. Yani dolandırıcılık kapsamına girmiyor. Bunun dolandırıcılık veya suç kapsamına girebilmesi için kara para aklama veya terör örgütünün para döndürme mevzusunun geçmesi gerekiyor. Ya da çalıntı kredi kartı gibi. Yani ortada suç teşkil eden birinin mağdur olduğu, hukukun koruması dışında mağdur olduğu bir sistemde oluyor. Ve işin sonunda aşağıdaki yani az izlenen kanallarda belli bir sermaye ile insanlar kendi paralarını döndürüyorlar. Ülkemizdeki insanlar o kadar geri zekalı ki maalesef çok üzgünüm. Vergi nasıl verilir? Vergi nasıl talep edilir? Vergiden kesinti hangi koşullar içerisinde yapılır? Eğer sen kazancından vergi vermezsen başına neler gelir? Kimse bunu bilmiyor kardeşim. Herkes şark kurnazlığı peşinde. Twitch'in, Amazon'un yayıncıları desteklemek için yapmış olduğu sübvansiyonu kendi hayrına kullanıp aslında suç teşkil etmeyen ama tanımda dolandırıcılık olan bir iş yapıyorlar kardeşim, bu kadar. Düşün ki bir tane hanın içindesin, bir hanın içerisindesin. Sen orijinal mal satıyorsun, yanındaki dükkan kaçak mal satıyor. Sen sattığın malın vergisini veriyorsun, yanındaki adam Irak'tan kaçak getirtip orayı da başka bir bayi olarak gösterip el altından başka bir şey satıyor. Evet, bizim kanunlarda suç olabilmesi için bunun içinde kredi kartı dolandırıcılığı veya kara para aklama, kaydı olmayan bir para, faturalandırılamayan bir para olması veya terör örgütünün içine. Peki dün ne oldu Bahadır'ın yayınında? Bir tane lavuk geldi kanala bin bit atıyor. Sana şunun selamı var. Bir bin bit daha atıyor. Sana bunun selamı var. Bir bin bit daha atıyor. Sana şunun selamı var. Bu ne demek biliyor musun? Arkadaşlar biz Twitch'e geri döndük demek. Öyle bana S S'ler geliyor ki iki gündür. Bana iki gündür öyle S S'ler geliyor ki. Olay bu işte hangi dolar kuruyla vergi ödedikten sonra cebine nasıl ne kadar kalıyor? Girdiğin sermayeye göre vergi ödemezsen ne kadar para kazanıyorsun? Bunların hepsini bana birisi öttü. Benim bu tweet'i ilk atarken amacım şuydu. Çevremdeki benim arkadaşlarımdan da bu işi yapan var. Benim tanıdıklarımdan da bu işi yapan var. Bakın bu iş götünüze patlayacak arkadaşlar. Yapmayın mesajı vermek. Ama sevgili Onurcan Erdem arkadaşımız ben daha olayı tam açıklayamadan alıp bunu Twitch Flix'e atmış. İnsanlar sanıyorlar ki siz bir gelir elde ettiğiniz zaman hesabınız belli bir soruşturmaya takılmadığı, takılmadan devlet senin yanına geliyor, vergini ver kardeşim diyor. İnsanlarda böyle algı var. Veya Twitch'i dolandırmanın bir finansal cihat olduğunu savunuyor insanlar. Şaka gibi skandal veya yıllık geliriniz sekiz yüz seksen bin lirayı geçtiği zaman otomatik olarak devlet yüzde kırk vergi kesiyor sanıyor. Abi inanılmaz neler neler söylemişler. Götümden girmişler, ağzımdan çıkmışlar. Çok sikimde değil.
Olay değil. Olay burada benim insanların bunun meşru bir şey olduğunu savunuyor olması. Abi adam diyor ki Twitch'i dolandır diyor. Çok da sikimde diyor. Bana ne diyor. Bu niye ünlü olmaya çalışıyor diyor. Ya kardeşim Twitter'ıma dört takipçi, Instagram'ıma üç, üç takipçi, Twitch'e de beş takipçi gelmiş. Böyle bir prim kasma olabilir mi ya? Prim kasmaya bak. Sanarsın ben gitmişim Onurcan'a demişim ki kardeşim ben şöyle bir tweet attım. Git bunu sayfanda yayınla. İşin bir noktası da şu arkadaşlar. Onu da anlatayım size. Daha detaylı anlatacağım dediğim gibi. Var olan hesaplardan birisi askıya alındığı zaman bu işi yapanlardan senin kanalına bit atarsa senin kanalın da soruşturmaya giriyor. Ödemen, ödemenin askıya alınma ihtimali var. Ya benim konuştuğum nokta burada zaten. Bu olay olduğundan beri ya bu işi yapanlar bana özelden küfür ediyorlar. Onların götüne gireyim hepsine buradan mesajım olsun. Özelde bayağı küfür ediyor ya. Diyor ki sen niye bu işi açık ediyorsun? Amına kodumu çocuğu diyor. üç beş kuruş para verelim de sus. Bu postayı yedim ya ben. Bunun haricinde bu iş teklif edilen yayıncılar bana ulaşıyor veya başka yayıncılar diyor ki aa sen bu işi yeni mi öğrendin? Başka birisi demiş ki bana sen vergiyi nasıl aldığını daha bilmiyorsun. Vergiler çıktıktan sonra insanlar zarara giriyor. Sen herhalde ödeme almıyorsun Twitch'ten. Yani çok enteresan, inanılmaz şeyler. Ben dediğim gibi ben arkadaşlarımı uyarmak için bu mesajı atmıştım. Dün de Bahadır'ın yayınında görüldü. dört bin beş bin bit attı birisi. O zamanında Discord'larda takılıp kredi kartı patlatarak bit döndüren adamların mesajlarını iletti canlı yayında tek tek. Daha sonra Bahadır da bu kişiyi banladı ve Twitch'e mail attı bildiğim kadarıyla. Bu adamlar geri dönüyorlar arkadaşlar. Çünkü Twitch'te böyle bir açık var ve bu kredi kartı hırsızlığı, terör finansmanı buraya tekrar bu yöntemle geri girecek. Ortada bir suç unsuru yok. Şu anda bir suç unsuru yok. Platformun bir açığı değerlendiriliyor. Ancak bu değerlendirilen ortamda bu işin sonu kötü bitecek. Bu iş kötü bitecek. Yani bu işe o kredi kartı dolandırıcıları veya bu yapılan operasyonda daha içeri alınmamış adamlar dahil olursa burada büyük sıkıntılar çıkacak. Bahsedilen miktarlar öyle şey değil. Ya bu işte yüzde kırk vergi vermemek için yıllık sekiz yüz seksen bin lirayı geçmemen lazım. sekiz yüz seksen bin lira parayı geçersen gelir vergisine dahil oluyorsun. Bu sebepten ötürü bu iş sekiz yüz seksen bin liranın altında yıllık tutulursa yüzde on beş vergi veriyorsun.
Selamı R.
Olay bu. Ve bire kırk yedi, bire yetmiş sekiz gibi bir oran var. Vergi verirsen bire kırk yedi, kendi paranla yaparsan bunu bire kırk yedi, vergi vermezsen bir yetmiş sekiz. İnsanlar sanıyor ki, bak tekrarlıyorum. İnsanlar sanıyor ki sen vergi ödemediğin zaman devlet senin kapına gelip ertesi gün diyor ki vergini öde kardeşim. Öyle bir şey yok. Senin hesabın belli bir soruşturmaya girmezse, senin hesabın belli bir soruşturmaya girmezse para hesabına girsin çıksın önemli değil. Kimse bakmıyor ama işte e, terörle alakalı bir hesaptan veya soruşturma geçiren bir hesaptan sana para gelmiştir. Açar bakarlar hesabına nedir ne değildir diye. Veya işte başka bir şey olmuştur. Başka sıkıntılı bir hesaptan veya kaçak bahis oynuyorsundur. Kaçak bahiste bir aracı ile kaçak bir siteye para yüklemişsindir. O parayı Siteye taşıyan kişi gözaltına alınmıştır veya yakalanmıştır. Senin hesabın soruşturmaya girer kardeşim. Bakarlar bu hesaba nereden para girdi, nereden para çıktı, şu bu. O zaman işte derler ki aa burada bir para var, buraya para gelmiş, bunun da vergisi ödenmemiş. Masak oturur araştırır, der ki evet böyle bir geri vergi kaçırılmış burada. Geçmişe yönelik sana vergi cezanı keser, sen de onu yapılandırır ödersin. Öyle efendim yok vergini ödemedim peşindeyim.
Yay.
Öyle bir şey yok kardeşim. Devlet senin peşinde koşmaz vergini öde diye. Bir günü gelir ceza yazar. Vergisini ödemek için kovalaması gereken kişi sensin. Yıllık gelirin sekiz yüz seksen bin liraya aştıysa gidip bunu bildirerek ona göre vergi ödemesi gereken sensin. Ona göre vergi ödemesi gereken sensin. Ben şunu söylüyorum sevgili arkadaşlarım, canlarım, bakın bu işi yapıyorsunuz iyi niyetli arkadaşlar. Bu işi yapıyorsunuz. Bakın kredi kartı dolandırıcıları bu işe girmeye başladı. Çünkü TikTok bununla alakalı değişik önlemler alıyor. Bakın hepimizi yakacaksınız. Yapmayın. Yapmayın. Para kazanmaya çalışıyor olabilirsiniz. Arbitraj yapıyor olabilirsiniz. Yapmayın. Bugüne kadar yaptınız, yapmayın. Bakın bu iş çığırından yine çıkacak. Bir kere oldu, ikincisinde hepimize götten girerler. Benim amacım buydu sadece. Ama işte Onurcan almış. Ben daha doğru düzgün ne ne değildir anlatamadan sayfaya koymuş. Diyelim ki sebepsiz yere banlandın.
Terbiyesiz.
Sonuçta kanal senin, kime ne?
Hoş geldiniz.
Öyle olmuyor abi o iş. Olayda şu da var. Mesela bu işi döndürdüğü tahmin edilen veya bu işi döndürdüğü veya yaptığı tahmin edilen kişiler atıyorum benim kanalıma bit atmış. Eğer o bit atan kişi bit dolandırıcılığından banlanırsa ve benim kanalıma ban atmışsa benim kanalımın ödemeleri askıya alınıyor. Böyle bir sıkıntı da var orada. Ve ben şunu da öğrendim. Bakın bu da son. Sonra Kılıçdaroğlu'na geçiyorum. Bununla alakalı bir grup oluşturuluyor. O kişiler yeni hesaplar açıyorlar. altı kişi yedi kişilik bir grup. O hesaplar arasında döndürüyorlar bunu. Kanal yeni hesap açtığı için ve önceden düzenli olarak ödeme almadığı için bu altı kişi hepsi banlanıyor tekte. Ve bu altı kişi ne yapıyor biliyor musunuz aynı zamanda? Kanallara partnerlik aldırabilmek için Valorant kategorisinde yayın yapıyorlarsa eğer kanala bot atıyorlar ve Valorant kategorisinde chat'i aktif bir şekilde olan ve izlenen yayıncıların chatlerini kopyalıyorlar. Bot attıkları kişinin chatine direkt kopyalıyorlar yazılımla. Anladınız mı olayı? Mesela ben Dim- Dimitri bir izleniyor. Dimitri'ye yüz kişilik izlenme botu atıyorum. Dimitri benim chatimi kopyalıyor. Farklı kullanıcı isimleriyle kendi chatinde sohbet döndürüyormuş gibi yapıyor. Aynı kişiler bunlar. Ve partnerlik aldırıyorlar. Nasıl? Partner olduktan sonra bunu yapıyorlar. Reklam teşvik alıyorlar. Nasıl taktik ama? İşçilik var, emek var diyor bak. <laughs> Gerçekten abi inanılmaz şeyler var. Yani içine girdikçe, içine girdikçe öyle şeyler çıkıyor ki bu olaydan. İnanılmaz bir ortam var. Ve tabii ki burada asıl suçlu Twitch yani onlar. Aslında şöyle bir olay da var. Twitch bunun farkında. Twitch bunun farkında çünkü bu işle alakalı olan kişilerden birine bunu buna farkında olduklarına dair mesela mail atıyorlar. Twitch'in amacı burada bu olayın duyurulmaması. Bir yandan da yayıncıları, yani ulusal global karar veriyor bunu anladığım kadarıyla. Bir yandan da yayıncıları bir şekilde Farkı sübvanse ederek yayın açmalarını teşvik etmek. Ya benim amacım buradan prim kasmak falan değil. Burası bana prim getirmez, tehdit getirir, sıkıntı getirir, şikayet getirir, problem çıkarır, tehdit ettirir, evime lahmacun söyletir bol bol. Alt komşumu kaçakçılıktan dolayı ihbara sürükler. Bana çok getirisi olan bir konu değil bu. Açık söyleyeceğim tekrardan. Ben o konuyu kamuoyunun gündemine bırakıyorum. İsteyen istediği boku yesin. Umurumda değil. Ama başıma bu olaydan dolayı bir şey gelirse ortalığı ayağa kaldırırım.